Merhaba arkadaşlar, hepinize hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar bir arkadaşlarımla bir eringıl maçı atalım ya dedik. Yani ne yapalım, bizim de canımız sıkıldı. Yanlarımda kuzenlerim var arkadaşlar. Kanka hemen eringıl giriyoruz. Arkadaşlar yeni Frava modu gelecek diyorlar. Her, her videomda öyle diyorum ben de. Güzel arkadaşlar, istediğime göre çok güzel. Bence güzel. Geldiğinde ben direkt oynarım, video falan çeke, çekerim arkadaşlar. Abi abone olup beğenmeyi unutmayın ya. Yani bir like atıp abone olmayı unutmayın yani. Sizin için o kadar şey, yani o kadar emek veriyoruz. Lütfen arkadaşlar yani. Emeğimin karşılığını boş yapmayın. Boş bırakmayın. Emeğimin karşılığını. <clears throat> Evet arkadaşlar. dört numara kim? dört numaranın sesini kısalım. Bir. Kısın dört numaranın sesini. Kıs kıs. <clears throat> Arkadaşlar bu sıralarda birazcık hastayım. Bir geçmiş olsun yazarsanız çok mutlu olurum. Gerçekten diyorum yani. Nasılsınız arkadaşlar bu arada? Ee, Kurban Bayramı'na çok az bir gün kaldı. Hani hesaplasam dört işte bayağı bir dört dokuzuncu yılda olacak sanırım. on iki bir dakika arkadaşlar. sekiz sekizde sekiz Temmuz'da Kurban Bayramı. Yani ne düşünüyorsunuz? on iki gün kalmış arkadaşlar Kurban Bayramı'na. Bu arada şimdiden gelecek Kurban Bayramımız mübarek olsun. Belki Kurban Bayramı'nda video atamam. Kurbanlık falan geçeceğiz. Arkadaşlar Kurban Bayramı dördüncü günü sana sanayinin orada, Güney kasabası Sanayi Sokağı'nın orada aşağıda düğünümüz var. Hani buyurun gelin. Lan adam adam adam. Silah yok, silah yok. Öldüm öldüm öldüm. Öldüm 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 öldüm. Uy! Arkadaşlar güzel bir burada şey attım. Güzel bir yani adamı öldürdüm. Yani arkadaşlar lütfen yani öldürdüğüm için adam burada güzel bir vuruş yaptım. Canıma bakın ya, adam nasıl vurdum. Görüyor musunuz? Evet arkadaşlar.
Ee, internet kasıyor ya, telefon kasıyor arkadaşlar ya. Zor oynuyorum var ya. Kasıyor internet. Hmm. Şurada bir yerde adam sıkıyordu daha demin. Nerede o adam? Aa, adam adam adam. Çok bayağı sıktım. Kanka yardım bana, bayağı sıktım. Şuraya girdi. Tam ölmedi. Nasıl ölmedi? Helal olsun lan. Helal. Kanka oraya gitmeyelim bak. Oraya gitmeyelim. Zaten otuz mermi verecek bize. Oraya gitmeyelim. Şu Gatka'ya gelin. Gatka'ya. Gatka. Gatka'ya gidelim ya. Gatka Gatka. Şimdi oraya gidersek yine öldürürüz. Arkadaşlar hem otuz mermi veriyor yani. otuz mermi vermeseydik oraya direkt gidelim diyecektim. Hmm. Yok kanka oraya gitmeyelim ya. Evet arkadaşlar, Gatka'ya gidelim. <clears throat> Arkadaşlar yorumlara bir yani Kurban Bayramınız mübarek olsun, geçmiş olsun yazabilirsiniz. Yaz, yazmak isteyen yazabilir, zorunlu değil. TikTok'ta bin üç yüz takipçi olduk. Hepinize çok teşekkür ederim. Barbara Aşiret sayesinde. Tamam, vurdun mu sen onu? Tamam kanka, vurmuş. Gel lan yumruklayalım şunu ya, gel gel. Adamda şeytan seti var. Full var adam baksana. Gel ya şunu yumruklayalım. Biri var. Biri var, biri var. Bir yerde birisi var. Tepede mi? Çatıda mı? Çatı. Hani hani. Tam gördüm adamı. Gördüm. Gördüm gördüm. Gelin basalım. Gelin basalım diye. Beni bekle Umutcan. Beni bekle. Umutcan beni bekle. Kuzen gelin lan hep beraber olsan. Nerede adam? Yukarıda mı? Gel hep beraber olsan. Nerede adam? Aa gördüm gördüm gördüm. Gördüm. Çık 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 çık. Tamam baydım buna. Gel Umutcan gel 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 gel. Tamam. <clears throat> Tamam. Güzel bir burada kill aldım. Güzel yani. Güzel bir öldürdük adamı. Tamam. Dört numara. Dört numara da öldü. Şu pompalı. Daha dedim ki e, Butcan'ı vurduğunu, Umutcan'ı vurduğunu kim öldürdü? Ha? Nerede o? Ha burada mı? Gel yumruklayalım şunu. Adamın şeytan seti var. Kit verir mi? Kit, kit yoksa verin bak. Sargı bezi var, verir mi? Al. Sende kit mi var? Aldım o zaman bak.
Şunları at. Sonra sonra sonra. Kimin canı yok? Kimin canı yok? Can vereyim. Kimin canı yok? Kimin canı yok? Verebilirim. Var mı sizin? Tamam o zaman. Şu araba vardı şurada. Ha, orada araba yok. Araba yok burada. Şöyle gidelim bakalım. Güzel arkadaşlar, güzel güzel. Psycho dedik. Psycho dedik bir maçtayız şu anda. Güzel ya. Muslera. Adamın adını gördünüz mü arkadaşlar? Muslera lan. Bak bak Muslera. Yılmaz Güney arkada atıyor. Vuruş ki lan. Vuruş ki. Messi. Haha. Arkadaşlar Muslera, Messi. Burada birisi var sanırım. Baksana evler falan lootlanmış. Burada loot var. Bot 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 ölmüş. Biri bot bot öldürmüş. Sanırım botla bot savaştı ya da gerçek adamla bot savaştı. Bu ara falan bakmış. Şuraya bakmamıştır. O dört numara da yanımıza gelmiş bizim. Bak var burada. Şu bak var. Ee, dört numara iki, ikimiz nasıl geleceğiz? Evet. Bir kişi binebilir ha. Neyse biri üste binsin. Şş, biri üste binsin kanka. Ben arabamla git ben arabamla gitsem ki. Arabamla gidiyorum ben. Arabam geçti. Hani? Ne, motor mu geçti? Nereye gitti? Nereye gitti? Nereye gitti motor? Nerede nerede? Nerede? Bin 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 bin. Bin bin bin. Butcan sen de üste bin. Butcan. Butcan nerede? Ya Butcan da alak. Dört numara sen de binin üstüne. Gelmeyeceğim. Gelmeyeceğim şu. Butcan da üstüne binsin. Bin koçum gel. Bin. Bin Butcan. Butcan. Butcan bin.
Hadi oğlum hemen ev loot'um hadi hadi hadi. Ya loot'um tam değil mi zaten? Gel hadi gel. Bin üstüne. Ne, ben bineyim mi? Lan ne ara çıktın sen? Ha, can. Tamam gidiyorum ben. Gidiyorum. Yatma ya. Yatınca çabuk düşüyorsun ya. Yatma. Bin üstüne direkt kuzen. Kuzen ben bineyim istersen üstüne. Kuzen yatma bence. Ama çabuk ölürsün yani. Ha, sen ne ara düştün lan? Ben bineyim üstüne ya. Çekem ben bineceğim ben ben ben. Ben bineyim. Ben bineyim ya. Siz hemen düşüyorsunuz oğlum. Ya şöyle bir dur vermediniz ha. Şöyle dur verseniz düşmeyeceksiniz. Yola bak. Şu evlerde dur ya. Şu evlerde gizli yere bir bakalım. Orada hep işaret şey çıkıyor bana. Belki yine çıkar. Arkadaşlar siz buradaki gizli yeri biliyor musunuz? Aha. Kapı açılmış. Sanırım burası şey. Açmışlar. Açmışlar. Gelin. Adamlar bakmışlar ki. Öteden birisi sıktı. Birisi sıktı. Gelin bakalım öteden birisi sıktı. Ha, bot ölmüş. Öteden birisi sıktı. Gelin. Dur lan şunu bir fulle ya. Ça öz çağrı kulesi bitti. Arabayla gidelim gel ya kuzen. Biz arabayla gidecek mi ki? Hani adam nerede? Nerede adam? Abo adam uzakta ya. Gelin boş verin. Boş ver boş ver gel Umutcan. Gel Umutcan gel. Biz araba bul ediyoruz. Umutcan sen, Umutcan sen burada dur. Sen burada dur. Gelme gelme gelme. Binme sen. Binme binme. Sen burada dur. Biz araba bul ediyoruz. Şunu bak. Sen gelme. Biz araba bul edeceğiz. Sen burada kal. Tamam? Ya şu, şu yolu takip et ya. Arkada araba yok. Arkaya baktık ya. Bu, bu yolu takip et. Gidelim ben.
Sür. Şu yolu takip et ya, belki bulursun, yolu takip et. Bak bak. Bak lan dön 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 dön. Dön lan, internet mi çekmiyor? Dön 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 dön. Şu evlerde dur. Bak patlayacak, şu evlerde dur. İn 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 in. Gel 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 gel. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Gel, motor var. Motor var. Motor var. Gel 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 gel. Motor var. Bin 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 çabuk bin. Gel gel buraya gel buraya gel. Motor var burada. Bin bin. Adamlar görmeden gitmemiz lazım buradan. Bas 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 kaç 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 kaç. Ana sen nasıl baydın lan? Aa Messi. Messi. Üf, fena sıkıyorlar. İn, in lan. Dur bir dur bir dur. Motor dur bir be. Ya Muslera. Ya Muslera oğlum. Oğlum ben ne diyorum ya gidiyorum. Butcan gel koş koş. Ronaldo lan. Ronaldo. Ronaldo koçum. Ronaldo. <laughs> Messi. Ya Messi rovaşat çekiyor arkadaşlar. Messi üç numaraya bir rovaşat çekti kafadan. Ama Muslera kanka sen kalecisin yani. Sen ne diye benim kafadan headshot gidiyorsun, sen beni tutacaksın oğlum. Bana vurmayacaksın. Ronaldo arkadaşlar Messi rovaşat çekeceğim derken İnşallah ölür. Ronaldo da rovaşat çekeceğim derken inşallah ölür. Amin. Muslera kaleci de ölür. Oyunda arkadaşlar ama. Yani oyunda. Şöyle gerçekte olmasınlar koçum yani. Arkadaşlar Muslera sakatlandı. Geri geldi Galatasaray'a. Ee, Beşiktaş'a transferler gelecek. Ama benim duam kabul olur bak. İnşallah şimdi ölürler. Bak benim duam kabul olur. Ronaldo ve Messi ölecek kesinlikle. Bak benim duam kabul olur oğlum. Benim duam kabul olur. Gel şuraya. Gel buradan gel. Gel. Daha kabul olmadı lan duam. Hemencik kabul olmaz arkadaşlar yani. Yani hemencik kabul olmaz. Bir iki dakika sonra kabul olur yani bakın. İyi isteyen iki dakika sonra ölüm şeyleri gelecek. Ölüm haberleri. Gelmezse de ben bir şey bilmiyorum ya. Gelmezse de ne ballı adamlarmış onu diyorum.
Ölmediler arkadaşlar. Ne yapalım? Aa, Muslera öldü. Ne oldu, pek bir keyfin yok. Ama Messi de onu öldürdü. Arkadaşlar ben demedim mi ya? Bak duamın birisi kabul oldu. İnşallah Muslera oyunda ölür dediğim. Bakın öldü arkadaşlar yani. <laughs> Ama arkadaşlar yanlış anlamayın, ben oyunda diyorum. Gerçek hayatta ölmesinler. Şimdi yanlış anlarsınız falan. O yüzden yani. Gerçek hayatta sakınlıkla severim adamları. Arkadaşlar sizce Muslera mı, Ronaldo mu, Messi mi? Hangisi yorumlara yazın arkadaşlar. Hangisini daha çok seviyorsunuz? Ha, drop var. Bagi bagi. Yat yere, yere at. Bagi geliyor. Lan gitme, yere at. Sıkma. Ne diye sıktın, yerimizi belli ettin. Şurada gel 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 gel. Drop'un arkasına gel gel gel. Lan maske maske maske. Aha benim sevdiğim silah. Sağ nereden sıktı? Lan sağda da varmış. Şurayı pusacağım ya. Şunları at, şunları at. Bir altı iki olsaydı. Oğlum. Adamlar var ya fıstık gibi. Sağdan, üstten, alttan. Biri önümde, biri yukarıda. Hangisine bakayım ben koçum? Şu camlara bir görelim de adamlara bir görelim. Hadi be. Ama bakıyor, ama bakıyor. Ay son anda. Biri bir mermi yapmış, yapıştırsaydı öldüydüm ya. En iyisi burada pusmak. Bir yukarı çıkalım abi, yukarı çıkalım. Kimseye belli olmadan yukarı çıkmam lazım. Çık yukarı çık. Kapıyı kapat. Şu camı kır. Şuradan birisi sıkıyor, şu camı kır. Kimse görünmüyor. Şuraya da kır ya. Şunu, şunu, şunu. Tamam. Buradan bakarız. Aa, sis atmış biri oraya. Biri oraya sis atmış. Ama adam görünmüyor. Adam görünmüyor ya. Lan. Taşın orada birisi var. Ya ot. Otmuş taş. Adam da. Adam yok ki.
Ben öldürürüm ya. Aa Messi. Arkadaşlar demedim mi Messi ölecek diye. Lan. Lan telefon kırıldı. Arkadaşlar ben demedim mi Messi ölecek diye ya. Lan adam arkalamış. Adam arkalamış. Ama arkadaşlar ben size demedim mi Messi ölecek diye. Neyse arkadaşlar bu videonun sonu böyle oldu. Kendinize iyi bakın. Abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay. Öpüyorum sizi.